Merhaba.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Arkadaşlar kolay gelsin. Yolların kahramanları. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olsun. Hadi kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım, Allah kolaylık versin. Sizlerin özverisiyle inşallah vatandaşlarımız yolda kalmadan devam edecek.
İnşallah. İnşallah.
Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Karayolumuzu düzgün seyrini kullanabilmek için gece gündüz karla mücadeleye devam ediyoruz. Karayolları ailesi olarak hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Karayollarında vatandaşlarımızın daha sağlıklı, daha güvenli seyahat edebilmeleri için yirmi dört saat görevimizin başındayız.
yirmi bir Şubat sabahın ilk saatlerinden itibaren ilimizde kar yağışı yoğunlaşmış. Karayolları ekiplerimiz, İl Özel İdaresi ekiplerimiz ve şehir içlerinde tüm belediye ekiplerimiz seri bir şekilde vatandaşlarımızın herhangi bir mağduriyet yaşamaması için seferber olmuşlardır. İlimiz genelinde otoyollar, devlet yolları, köy yolları ve şehirçi yollarda herhangi bir kapalı yol şu anda bulunmamaktadır. yirmi dört saat esasına göre tüm ekiplerimiz sahada, vatandaşlarımızın hizmetinde. An itibariyle ilimizin tamamında gerek karayolları, gerek devlet yolları, gerekse şehir içi ya da köy yollarında ciddi bir kazamız bulunmamaktadır. Tüm ekiplerimiz özverili bir şekilde çalışmalarına devam etmektedir. Önceliğimiz vatandaşlarımızın can ve mal emniyetini sağlayabilmek, ulaşım ihtiyacı olan, seyahat etme gereksinimi duyan vatandaşlarımızın güvenli bir şekilde seyahatlerine sürdürebilmeleri açısından yirmi dört saat esasına göre tüm ekiplerimiz özveriyle çalışmaya devam etmektedir.